T'ye geç T'ye.
Bir dakika beyler. Abilerin sesi çok da gelmeyecek. Tek benim sesim gelecek.
Destek atacak bekle. Long'dayım.
Geliyorum.
Bir dakika sunucuya katılayım. Hemen bir iki dakika vereceğim. Vereceğim ekranı size.
Eyvallah.
Galiba buydu ya. I P. I P bu mu?
C T'yi seçiyorum.
Ali sen oyundan atmasın tak yok diye. Ay Emre.
Atmaz.
Cross yok. Tamamdır.
Gel. Ee, alıyorum, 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 aldım. İsim söyle.
Marju.
Marjo.
Ne alaka geçer.
Botu niye aldın ama? Alıyorum, alıyorum, aldım. Kanka iner misin? Rica ediyorum.
Ee, Ali Ali gelecek değil mi?
Gelir gelir Ali'yi mi alıyorum?
Onu alacağım. Sen al.
Tamam. Tamam. Ee, kim var? Kim var? Kim var? Kim var? İsmail abi alayım.
Talha Bey'i alayım ben de.
Tamam. Merhameti al.
K K'yi aldım.
Keke. Ee, bakalım. Burada tık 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 tık. B B L Furkan.
Bakalım ne yaptı bizim. Bir iki dakika oyun donmuş olabilir. Oyun donma sebebi başka bir pencereye geçmem.
Kaç kişi? on bir kişi. Biz kaç kişiyiz? on iki kişiyiz. Eksi bir fazlamız var.
Beyler bir iki dakika bekleyin.
Ya biz çocukken sanki koltuğa oturuyorduk. Direksiyona oturuyorduk.
Tamamdır, yayındayım. Hı. Başlıyor muyuz?
Biyim sen.
Marju beni bir T çeksene.
User was moved out of your channel. User was moved to your channel. User joined your channel.
Tamam tamam.
Takımlara girelim.
Your channel was edited.
Beni kilitlediler lan.
Herkes mutlu kilitlendi arkadaşlar. Herkes girersin.
Geldim abi ben. City'ye mi geçeyim?
Evet.
Ulan bu sefer biz de az bir tane son bir kişi diyelim.
Maju abi. Maju abi burada mı?
Boş ver ya Şafak abi, on iki on üç deneriz biz, önemli değil.
on iki on üç olur ya. Allah sıcak
User was moved to your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deoksen abi.
User was moved to your channel.
Deoksen abi.
Efendim, efendim.
Bana bir e, özel açar mısın?
Hayda.
Açıyorum.
Bu sefer
Kaç dakika var?
Aşağı at abi, aşağı.
Bir iki dakika bekleseniz. Dur, şu an başlamayalım.
Geliyorum iki dakika.
Ulan bir kişi diyorum, iki kişi aynı anda <laughs> geliyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar tamam, fark etmez, aşağı bir kişi atabilirsiniz.
Ben geldim. Ben nereye gidiyorum?
Bir şey soracağım.
Aşağı in abi canım.
Ben kendimi atamıyorum.
Ben işten geldim. Koşa koşa maça yetişeyim diye iki dakika
Bir dakika
Geri beni atar mısınız?
bekleme şansınız var mı?
Bekleriz, bekleriz.
Geri beni
Tamam, iki dakika geliyorum.
Tamam on dört on dördüz, tamam aşağı atmayın arkadaşlar.
atabilir mi aşağıya?
Tamam on dört on dört.
Tamam tamam.
İki dakika geliyorum.
Açmayın.
Güzel maç.
Oyun donacak biraz.
Tamam, şimdi boş mikrofon açmayalım da arkadaşlar. Ee, şey e, T T harici boş mikrofon açmayalım.
Evet, Efendim Seracığım.
Şafak abi.
Bana atar mısınız I P'yi?
Ya da Deoksen abi. Ee, bütün mikrofonları kapatıp belirli kişilerini açsanız abi.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Sana özel mi açayım, açtım.
Arkadaşlar C T'ye geçiyoruz. Yanlış geçmeyin. Hemen geçelim hızlıca. C T, e, T T vermek isteyen var mı? Komut.
Şafak abi senin dışında yani var mı sence ya?
Abi sen de verebilirsin.
Abi
ben de verebilirim.
Tamam, tamam ben veriyorum. C T avantajlıyız arkadaşlar.
abi.
Şu an e, sayımız on dört değil mi? Gayet avantajlıyız. B'ye sadece isim istiyorum arkadaşlar. B'ye gidecek.
Yunus yok.
Başka? on dört kişiden e, üç kişi benimle beraber dört kişi arkadaşlar. B'ye gidecek olan başka?
Ben gelirim kanka.
E, isim olarak.
Ben-
Merhamet, merhamet.
Merhamet. Bir tane daha.
Rules, rules.
Tamam,
Karşı takım çok
Abi short bende.
Tamam, Arkadaşlar bir, ya, karışıyor bakın arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. O üç kişi arkadaşlar B'ye gidiyor, tamam mı? Ee, bir dakika. Bir kişi daha istiyorum B'ye. Özür dilerim. Bir kişi daha istiyorum.
Ne is ne istiyorsun?
B'ye gidecek olan bir kişi istiyorum.
Ben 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 abi Furkan.
İsmini versin. İsmin ismi Furkan, tamam. Arkadaşlar bu dört kişi B'ye gidecek. Ee, ben ya A'dayım ya B'deyim, tamam mı? Fark etmiyor. Ee, diğerlerinin hepsi A'ya gitsin. İlk etapta isterseniz şeyi e, rushlamayın. Çünkü onlar gelecekler ya, biz avantajlı olacağız şeyde. E, Long'da avantajlı olacağız ama gitmememiz lazım. Bomba kurulan yerde olacağız arkadaşlar. Tamam mı? A'dakiler için diyorum. B'dekiler de şey yapmayın. Bomba yemeyin orada. Çünkü geri gelmez bomba atıyorlar. Şu an avantajlıyız. Avantajımızı kullanalım, tamam mı? Alırız.
User joined your channel.
Şafak abi.
Hocam niye bekliyoruz?
Efendim?
Kusura bakma abi, lafını bölüyorum.
Efe- efendim buyur.
Göksen abi ödül neydi?
Ödül yok. on altıya on altı olmadı maalesef.
User left your channel.
Abi çağıralım dört kişi daha olsun.
Ee, şu girmeyenler neden girmediğini merak ettim.
Evet. Ee, şey Furkan geliyor şimdi. B B L Furkan değil pardon. Last Chat Furkan geliyor. İki dakikaya geliyorum dedi.
Tamam. Talha sen neden girmedin? Talha burada mısın? Şeyde mi, karşıda mı? Ee, S V C,
Talha. Evet.
S V C burada değil mi?
Burada burada. Gelir
Girdim abi ben.
Tamam. Sen, ha, tamam sen girmişsin. Last shot şimdi geliyor.
Last Shot da geldi.
Ama bizden girmeyen hala var arkadaşlar galiba.
Abi sayayım ben. Sen T S'de bak.
Yok pardon pardon. Bizde bizde hepsi tamam. S V C girdi.
Ha, bizim tamam.
Ee, yok bir kişi daha eksik.
User left your channel.
Bizde mi last shot? Şu karşıdan girmeyen var arkadaşlar. İki kişi. Bunlar neden girmedi hala merak ediyorum.
User joined your channel.
Bu arada arkadaşlar bu yaptığım skinler tamamıyla bana aitti.
Ya neden uzattıklarını anlamıyorum ya. Ben hala anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Arkadaşlar siz biliyor musunuz?
Abi ben, sen sinirlenme. Ben hemen gideyim söyleyeyim uyarayım.
Sinirlenme değil de yani merak ediyorum. Neden girmiyor? Neyi bekliyor?
Tamam tamam.
Hileyi ayarlayamıyor herhalde. Öyle bir şey.
Abi reset atacak mıyız bu arada, lafını böldüğüm için özür dilerim.
Efendim?
Lafını böldüğüm için özür dilerim de reset atacak mıyız?
V S mi?
Res res. Restart yani.
Şey mi? Ha. Ya orası çok şey değil mi ya?
He.
Ya maç için uygun değil de böyle zombi oynarken falan şey diyorsun. Harita diyorsun değil mi sen?
Hı hı.
Ya o zombi oynarken falan uygun da yani bunda maçta pek uygun olmayabilir.
Geldim.
Çok karışıyor.
Geldim beyler.
Tamam o karşı tarafta hala girmeyenler var.
Hoş geldin.
Başlat abi.
Tamam bizim bizim adamlar var ama karşı tarafta hala iki kişi var.
Karşıda var mı? <clears throat> on üç kişi var T S'de.
Arkadaş yok on dört on dörtlük ne oldu, çıktılar mı?
Yok, karşıda şu an on dört, bizde on üç kişi var. Pardon on üç. D yoksa bizden ne abi?
Ha bizden bir kişi düşmüş. Niye? Kim o? Vexon bizde. Bizde değil mi? Bizde evet.
White düştü.
Bizde abi bize geldi direkt sana.
Tamam bizde o bizde. Biz tamız da karşı taraf eksik. Karşı taraftan bir kişi gitmiş. Tamam yerine birini alırız ya.
O
Sıkıntı değil arkadaşlar.
o ban yiyecek mi peki?
User joined your channel. User joined your channel.
Belki düşmüştür adam.
Abi ben istediğim birini
Your channel.
Abi
at.
Efendim?
Master düş. Ya in aşağıya Ali ya.
User left your channel.
Master düşmüş. Ee, karşıdan ben Eymen Yusuf karşıya attım. Kendi isteğimle.
Tamam. Tamam.
Takımı ben seçtiğim için <laughs> ben attım abi. Haberin olsun.
İstediğin gibi hareket, takımı, takımı seçen istediği gibi hareket edebilir arkadaşlar.
Abi sen de az değilsin.
O, e, o yüzden takım seçen avantajlı olur onu söyleyeyim.
Deagle'ı görüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Deagle benim. Sniper da benim.
Tamam başlayalım. on üç on üç herhalde şu an.
Evet başlayabiliriz abi. Sen başlat abi kodları.
Tamam hemen başlatıyorum. Şu şey komutla tamam.
Sonra karışıyor ben yazınca.
Tamam iki dakika hemen hallediyorum.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Neredesin?
Hadi ya. Senden var ya bir şey isteyecektim de. Senden senden bir şey isteyecektim de.
Ya sekiz yüz altında niye başlamıyoruz ya?
Evet, on altı K ile niye başlıyoruz? Böyle mi olacak?
Kanka başlamadı daha, başlamadı.
Ha, ısınma, ısınmadayız.
Bak şimdi başlıyor.
Tamamdır.
Ya normal videoda olmuyor çünkü şarkı
Hileyi açmayı unutmuşum ya ben.
Ne?
Şeyde var. Normal şarkılarda var sadece.
Son restart başlıyor beyler.
Bir tane şöyle. Aa,
Kit almayı unutmayın.
Herkes- Herkes yerine geçsin arkadaşlar. Herkes mutlaka yerine geçsin.
Beyler arkadaki ses abim mal mal gülüyor da ona takılma.
A F K, A F K kalma, A F K kalma. İlerle gel gel B'ye gel.
Attım sana geçen tane.
Herkes B'ye gelsin, herkes B'ye gelsin. B, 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 B.
Aynı senin gibi konuşan.
beş full B.
Arkadaşlar, B, Bombala, bombala, bombala arkadaşlar.
Full B arkadaşlar.
Bombala, bombala, bombala. Arkadaşlar neredesiniz? <laughs> Bombalayın, bombalayın. Çabuk çabuk içeri atın. Bomba kurulan yere.
Abi bombayı kurdular ya.
Tamam, bomba kurulan yere bo- bomba atsanıza.
Ben herkesin lan.
Hiç bomba almamış.
Arkadaşlar.